Yaptığım bir çalışmada e, iki gün uykusuz kalan bireylerde e, lenfositler dediğimiz bazı akyuvar gruplarının e, sayıca azaldığını göstermiştik. Bunların işlevleri bozuluyor ki bu doğal katil hücreler dediğimiz bu grup hücreler özellikle e, viral hastalıklarla mücadelede e, önem kazanıyor. Yine kanser immünitesinde de önem kazanıyor. E, viral hastalık, Covid de bir viral hastalık. O nedenle e, uykusuz kaldığımız zaman özetle şunu bilmeliyiz. E, virüslerle mücadele eden bağışıklık sistemimiz uygun şekilde e, mücadele edemez, uygun şekilde savaşamaz. Bu da hastalığın ağırlaşmasına neden olabilir. Hasta olmayan bireylerin hasta olmasına virüsü aldığı zaman neden olabilir. Ama güçlü bir e, uyku sağlığı e, bir de üzerine aşılamamız da tamsa bizi hasta olmaktan da koruyabilir. Şimdi e, Covid teşhisi konulanlarda genelde izolasyon e, ve karantina önerildiği için o karantina sürecini nasıl geçirdiği önemli. Burada e, çeşitli e, işte cep telefonu veyahut da bilgisayardan veya e, televizyon ekranında e, bir şeyler izleyerek uzun süre ve özellikle akşam saatlerinde uykusuz kalmaktan kaçınmak lazım. Ve e, kişi e, özellikle dinlenme ve uykusundan taviz vermemelidir. E, iyi bir şekilde uyuyabilmeyi başarırsa e, bu hastalıktan toparlanması da o oranda hızlı olacaktır.